Diye mahallede e, kutlama yapacağız. O yüzden yani kendi grubumuz arasında kombi yapacağım. Başlayalım. Üst bu. Altta bu. Hihi. Taç ve toka. Evet, giyinelim. Çanta olarak da bu. Evet. İçine koyacaklarım bir toka, anahtarlık, şarj aleti ve şu. Hihi. Koyalım. Hazır biraz ama zor sığdırdım. Neyse. Liman oldum. İşte çıkıyorum. Çıkıyorum. Sarı bir şey kullanmayacağım terlik olarak. O yüzden renk en fazla. Oy bismillah. Lan. Şu bakacağım. Sarı yokmuş, o yüzden bunları giydim. Çıkıyorum. Gidiyorum. Gidiyoruz.